Hele Nurettin Zengin'in avradını kurtardım. Bana ziyafet vereceğine şu önüme koydurduğu aşa bak. Hele aynısını sokaktaki gariban yer.
Burada ahali ne yerse sarayda da o yenir. Şükret de yemene bak hadi.
İyi. En azından tavuk kesmiş.
Göğsümüzü de kabarttın, aferin. Ne olur sanki hep böyle olsa.
Hele abla hatunuma bak. Ben de bana kızarsın sandıydım. Melike Hatun'u kurtardım ya.
Niye kızacakmışım sana?
Rakibin ya. O yokken tek avrattın. Ah mis. Ama şimdi yine geldi yanına.
Apır sapır konuşma hadi.
Ben Selahaddin'in obasına sığındım. Dolat'a esir düştüm. Abla hatun, bir kere bile obamıza gitmemişsin. Yuf olsun sana.
Ben ne gerekiyorsa yaptım. İlbüke'yi de gönderdim oraya.
Bir kere sen bir misin abla hatun? Sen koskoca İsmet Hatun. Obamıza gidecektin. Postumuza çökecektin. Ben de gözüm arkamda değil diyecektim. Ha.
Sultan Hatun'uyum ben. Öyle ha deyince saraydan çıkılır mı? Zaten Kutlu Hatun da başımızda dikilip durur.
Kaynana carcarı dersin ha. <laughs> İsmet Hatun'uma bak le. Koskoca İsmet Hatun Börü obasına, nice obalara hüküm salan hatuna bak hele. Nurettin Zengin'in dizinin dibinde oturmuş kaynana çenesi dinler. Boşa onu.
Tövbe estağfurullah.
Diyeyim sana boşa. Bu nedir? Yeter. Bir yanda diğer avrat, bir yanda kaynana. Nurettin Zengi desen. Ha? Verdiği aşa bak. Aç kalırsın burada. Gel gidelim obamıza dönek. Kendi hükmümüzü kendimiz kesek. Hadi.
Hadi, hadi kes fızıldamayı, yemeğini ye hadi.
Yemek. Nerede yemek? Bu mudur? Yeter. Doydum zaten. Gideceğim ben. Daha Selahaddin'in obasından pılımı pırtımı toplayıp gideceğim.
İyi. İyi seni uğurlayayım o vakit. Yürü. Hadi.
Eh. Eh.